Arıyorlar mesela. U on beş takımımız bizim, milli takımımız, U on beş milli takımımız sekiz tane yiyor İngiltere'den.
Tamam.
Benim tweetimden sonra, şu bak şu tweet. Benim tweetimden sonra kırk beş dakika sonra resmi site yayınlıyor bunu. Ama nasıl yayınlıyor biliyor musun? Başlık ne biliyor musun? İşte U on beş takımımız İngiltere karşısında işte falan hani sekiz sıfırdan falan bahsetmiyor ancak gireceksin de tıklayacaksın da hani ara ki bulasın mesela bu haberini bunu. E şimdi arkadaş sonra Hami Mandıra diyorum bak diyorum ki sevgili Hami Mandıralı ki onun oraya geleceği haberini de en önce ben vermiştim ve mutlulukla sevinçle vermiştim yani. Sevgili Hami Mandıralı, hocalarına torpil ve adamcılığı bitir. Yoksa sen de oraya getirilsen dahi fazla kalamazsın. Şimdi benim ülkemin altyapı milli takımlarıyla ilgili ben Levent Ümit Erol olarak niye enteresan enteresan şeyler duyuyorum? Niye duyuyorum?
Şimdi hocam.
Şimdi yanlış anlaşılmasın bir şey diyeceğim. Şimdi belki kızar. Beşiktaş altyapısında U on bir takımını çalıştırırken öyle bir dönem geldi ki yedi sekiz ay maaş alamadı Ozan Hocam. Doğru mu?
Evet.
Bu ayıp bir şey değil hocam.
Tabii canım.
Şereftir senin için. Ve öğrencileri yanına gelirdi. Ben kardeşimi ziyarete gittiğim zaman öğrencileri U on on bir takımındaki öğrencileri sorardı onlara. Harçlığınız var mı oğlum giderlerken? Kimisi yok hocam derdi. Cebindeki son parasına kadar verdiğini biliyorum. Bunu niye anlatıyorum? Bu hem benim böyle bir kardeşim olmasından şeref duyuyorum, hem de onun için bir şereftir. E şimdi ben maalesef altyapılarda aynı şeyleri duyamıyorum. Kimisi gidiyor veliden para karşılığında oyuncu oynatıyor. Kimisi efendim orada burada enteresan enteresan işler yapıyor. Bu bizim milli takım altyapılarımıza da sirayet etmiş. Hadi çıksınlar yalanlasınlar. Dün bana milli takımdan bir dostuma diyorum ki Hami abi bunlara dikkat etsin, bu hocalara. Dikkat etsin diyorum. Hami hocanın bir günahı yok diyor. Hami hoca geldi, geldiği zaman o hocalar oradaydı. E tamam Hami hocam sen geldin kov hepsini. Bu kadar basit. Kovmazsan yarın öbür gün sen gideceksin. Bak ben bu kadar net söylüyorum yani. Gider hocam. Hocam bak benim telefonumda elli tane veli mesajı var, şikayeti var. elli tane.
Levent abi. Semih Şentürk süper chat atmış. Gerçek Semih Şentürk diyor.